Efendim herkese merhabalar. Aslında uzun tutmayı düşündüğüm bir yolculuktu ilk başta ama vazgeçtim. Hadi dedim boş ver, ben kendim oynayayım kasayım diye. Sonlara doğru geldik artık. Tankı da almak üzereyiz. Bir yandan da dedim ki T elli dört E biri en azından insanlara göstereyim. Kanalda bir tane falan videosu olsun yani. Çünkü gerçekten çok iyi bir tank. Gerçi şu an kötü bir maçı bekliyorum sonucunu maalesef ki. Ee, Botlarla Dans adlı çalışmamızın sonuna ermesini bekliyoruz. O gelsin, hemen yeni maçımıza geçeriz. T elli yedi Heavy şu anda W O T'un tankın ağacında etkinliği kapsamında indirimde. O hattın komple e, hepsi, bütün tankları. Ve kaç bu Ağustos'un beşinde miydi? üçünde miydi? Ne bitiyor süresi. Ondan sonra artık yeni tank. Gerçi şu an T kaç ne vardı? F V geldi bir de aynı anda. Ben, bu daha önceden olmamıştı galiba. Aynı anda iki tane tank tank ağacı etkinliğinde devam ediyor. Ben bu videoları hemen ya da video ya da videolar artık bilmiyorum kaç tane olur. Hemen tabii kanalda yayınlamak isteğim de var. Çünkü bu tankı en azından şu T elli dördü vesaire hani alabilirseniz sizin için çok iyi olur diye düşünüyorum. Garaja çekerseniz. Şu an kendisini göremiyoruz maalesef ama <laughs> çok çok iyi bir tank. Size zaten bunun etkisini, yeteneğini göstermek istiyorum. Tam bir böyle V N sekiz falan kastıracak bir tank. Ben öyle görüyorum bunu. Ama satmayı da düşünüyorum. O yüzden zaten e, kanalda videosu olsun diye bunu çekmeye çalışıyorum. Normal şartlarda bu kadar deneyim kalmışken hiç affetmem. Hemen oynar alırdım ama hadi dedim videoda birlikte alalım bu tankı. dokuzuncu seviye Amerikan ağır tankı kendisi. Şarjörlü. Zaten asıl gücünü de bu şarjöründen alıyor arkadaş. Ee, çok hızlı bir tank değil baktığınız zaman. Bir orta tank ayarında bir hızı yok ama çok ağır diyeceğiniz sınıftaki tank, ağır tanklardan da daha hızlı. Yani kendi seviyesindeki özellikle ağır tanklara göre bir tık hızlı diyebiliriz bu tank için. Ve e, bunun yanında tabii en büyük dezavantajı zırh olarak çok zayıf durumda kendisi. Özellikle şu gördüğünüz kısımları, şu alt kısmında biraz trollükler oluyor ama şu e, taret zırhında çok büyük bir sıkıntı var. Aynı zamanda top eğilmesi de yetersiz bu arkadaşın. Top eğilmesini gerçi buradan göremeyiz. Buradan da göremeyiz. Ancak şuradan mı görürdük? Oradan görebiliyorduk sanki ya. Ha bak, eksi sekiz. Çok yüksek bir top eğilmesi de yok. Bu gibi negatif etkileri tamamen belki de şu topun cazibesi, şu gücü sayesinde belki de nerflenmiş, sınırlandırılmış diye düşünebilirsiniz. Çünkü bu arkadaş tabii toplam yükleme süresi her ne kadar uzun sürse de şarjörü yükledikten sonra dört tane mermiyi boşaltma süresi çok kısa sürüyor. Benim şu anda iki nokta ikilik bir süresi var saniye mermi başına.
Bu da dört tane mermi için sekiz nokta sekiz saniye süre yapıyor. sekiz nokta sekiz saniyede bu arkadaş toplamda bin beş yüz altmış alfa hasarı verebiliyor. Müthiş bir olay bu. Yani e, belki de atış bile yemeden, rakipten atış bile yemeden bin beş yüz hasar atarak full canını bile alabiliyorsunuz. Böyle de etkili ve tehlikeli bir arkadaş bu. Hatta bunun sonraki seviyesi bundan da beter gördüğüm kadarıyla. Kendisinin üç bin iki yüz zaten kafadan alfa hasarı var. Bunun hiçbir donanımı yok şu anda ve bu haliyle bile ki yükleme süresi yirmi dört saniye dört tane mermi için. Benim şu anki tankım otuz üç saniye ve iki saniyede bir mermileri yükleyecek. Burada tabii komutanlarınızın yetenekleridir, aldığınız e, malzemelerdir falan. Bu süre daha da az seviyeye inebilir. Bu arkadaş tam bir canavar. Yani maç bitse de arkadaş bir girsek artık. Böyle erkenden giriş konuşması yapayım dedim şu süreyi fazla da yemeden. Gerçi çok önemli değil, yine basarız. Ben de epey bir birikmiş bunlar. Uzun zamandır basmıyordum. Onu bir halledelim, çözelim. Başka size ne anlatayım peki bu süreçte? Ee, indirimde olduğu için tabii şu an tankı satmayı düşünmüyorum. Tank garajda kalacak ama bende bir huy var. Son seviyesine getirdiğim tankların alt seviyelerini tutmuyorum kolay kolay ve oynamıyorum da zaten. Premium tank haricinde evet dağıldık gitti, geçmiş olsun, beklenen olaydı zaten. Ben çıktığımda beş sıfır falandı galiba. Çünkü ağzımızı yüzümüzü kırdılar. Ee, ne diyordum? Ha, indirimde, şu an indirimde olduğu için zarar etmek istemiyorum. Zaten yeterince param da var almak için. Bunun için tank indiriminden sonra satmayı düşünebilirim ama o konuda da tereddütlüyüm. Yani bazen böyle çünkü dokuzuncu seviye falan tanklarla da dokuzuncu seviye bu arada oyunda ideal seviye bence oynamak için. onuncu seviye de sıkıntılı. sekiz de berbat olabiliyor ama dokuz çok güzel bir seviye. Tam ortada ve dokuzuncu seviyede de bu tip tankım yok. Yani Emil desen çok ağır bir tank. Çok iyi bir tank şarjör açısından ama e, mermi açısından vesaire ama e, çok yavaş bir tank. Yani tam ağır tank gibi oynayamıyorsun. Ağır tanklarla çatışamıyorsun. Şimdi Skoda zaten ağır tank değil. Bende bulunan diğer tank. elli T P'yi sattım zaten. altmış T P alırım diye. Kaç tane? dört tane ağır tank var. Ağırlara desteğe gitsem mi acaba? İş çıkar mı bize? Normal şartlarda buraya gidelim. Ya bu tankın böyle bir özgürlük sunması da güzel ayrıca. Ya yuh be abicim ya. Yuh be ya. Yuh, özellikle çektim arabayı, şey, tankı. <laughs> Ya bunlara kim ehliyet veriyor be kardeşim? Hangi efendim Muz Cumhuriyeti'nden mi ehliyet aldın? Tank sürüyorsun sen. Neyse. Bu tankın o özgürlüğü var diyordum işte. Yani isterseniz ağır tank gibi oynarsınız, isterseniz orta tank gibi oynarsınız. Ağır tank gibi çok kolay değil tabii oynamak da. Bu... Oğlum bu nerede tank?
Oğlum yap. Aha gördüm şimdi. Ama o beni spotlayabiliyor galiba. Neyse atış yapmayalım da. Ah bak. Boşuna atış yemeyelim şimdi. Benim vurma şansım yok çünkü arkadaşı. Bunlar agresif mi oynayacak acaba? Bak çakalı görüyor musun? Attı. Ha. Ne kadar tuhaf. Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? T V P de iyi tank bu arada. Çok hızlı mermi yüklüyor. Ben onu da alacağım. Garaja çekeceğim de. Gitme abicim. Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun be kardeşim? Şimdi W O T'ta bir eşleştirme R N G'si de var aynı zamanda. Başladı mı böyle troll eşleştirmeye, yandık abi. Demek yenilgi şeyleri başlamış oluyor. Bu arada rakip çok gereksiz bir agresif hücum içerisinde. Mouse ve saz arkadaşı. Şunu bir alalım biz önce. İşte bak isabeti de gayet iyi. Aslına bakılırsa sıfır nokta dört müydü bunun dağılımı? Öyle bir şeydi sanki. sıfır nokta dört olması lazım. Yanlış bilgi verirsem düzeltiriz zaten maçtan sonra. Bakarız. Oo çok güzel hamle. De şu V Z ne yapıyor burada? Oğlum ya güzel hamle dedik de çok da şeyini çıkarmamak lazım bence bu tip durumlarda. Bir de şu arkadaşa ben sıksam. Başlangıçta tank azaltmak çok çok önemli. Şu arkadaşa ben sıkayım en azından. Bari T otuz dördü vuralım da. Öbürü gitti zaten. altmış T P'nin ne yaptığını anlayabilen var mı acaba? Gerçekten hani merak ediyorum da ben. Şimdi birazdan bize küfür eder o. T V P umarım satmaz bizi burada. Yoksa öleceğiz birazdan. Bayağı öleceğiz yani. Ki Mouse çok da sıkıntılı bir tank. Altını da yüklemedik. Hayırlı işler. Ha? Hadi bakalım. Tek kişi kaldık. Burada bir biraz savaşmayı deneyeceğim ama çok da fazla mücadele edebileceğimi zannetmiyorum. Özellikle Mouse delmem epey zor olacak bu tankla. Ya abi bu var ya bo- boş beleş bir saldırıyla bu kadar oynadı ya, helal olsun yani ona da. Ya Mouse git abicim, korku rüyası şey gibi, korku filmi gibi peşimdesin ya. Ha, son atışın da gittiği yere bak. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok. Öleceğimiz belliydi zaten. Ya adamlar anormal agresif oynadı. Normal bir oyun tarzı da değil bu. Buna karşılık bizim altmış T P niye full canlı gitti yedi onu da anlamadım. üç tane adamın üzerine atladı. Arka, yani benim yapabileceğim bir şey yok. Ona destek versem kendim de ölecektim zaten en başta. Bu kadar hasar bile atamazdım. Ha belki atardım, ikinci şarjörü yükleyemezdim işte ama. İki tane mermi soksan üçüncüsü dördüncüsü nerede yok. Biz gene T otuz dörde vurduk orada, bir şeyler yaptık.
Tüh. Şimdi bu maçı bekleyelim mi bilemedim. Abi çok erken ölüyoruz ya. Videodan önce ben iki tane çok güzel maç attım. Hatta üç tane. Ondan sonra dedim zaten bu hızda gidersem ben yarım saatte bu iş biter. Ama şimdi olay tersine döndü. Geldik videoya, hemen ortalığı karıştırıyor. Saygıdeğer dostumuz. Saygıdeğer Roma. Şu an dörde yedi oldu bir anda maç. Bu aralar replay falan da atmıyorum. Ya W O T'u bırakmadım tabii. W O T'la ilgili video gelir. Bir sürü video gelir. Şimdi e, Ağustos ayından itibaren yeniden bir şey yapacağız. Video yayın planı yapacağız. Bunu zaten duyurdum. Onun içinde işte W O T videoları da artacak artık. Daha fazla farklı oyunlardan içerik gelecek. Ve e, umarız kaliteli, eğlenceli içerikler olur. Şu an tabii bir görevin, bir yetişmenin mücadelesindeyiz. Ama ölen ölene görüyorsunuz. Bu arada tabii enteresan anlar da olmuyor değil. Bak gene maç dönüyor gibi oldu. Bir yandan da geliyor gibi, gidiyor gibi oluyor. İki tane T V P'miz var aslında. Bu çok büyük bir avantaj. Karşı tarafta bir tane T V P var. Ee, ama yok ya, bu saatten sonra bir de bizim can havuzumuz da çok düşük. Şu M dört trollünü alırsa bu şey T V P yukarıdan geliyor ya. Şu M dört çok tehlikeli bir arkadaş. Önden delmek bayağı zor. Kupolasında sadece ufak bir yer var. Açık. Oradan yakaladın yakaladın. Yakalayamadın ön taraftan neredeyse delmek imkansız ya. Nereye atsan sekiyor tankta. Diğer T V P'nin de canı az. Zor ya, bu maç buradan dönmez abi. Hah, alın şunu artık. Bak görüyor musun? T V P de delemiyor. Hah. Aferin, sektirdi bir daha. Abi yok böyle bir şey ya. <laughs> Güzel. Şimdi bak, şimdi bir şeyler olabilir. Belli olmaz. Ama çok böyle bak işte bu olmamalıydı işte. Kayıpsız gitmesi lazımdı bizim takımın. F B sen ne yaptın şimdi mesela? Senin kayanın arkasında beklemen gerekir abi. Niye oradasın sen? Yani biri spotladığında kayanın arkasına geçseydin kurtulurdun. Şu an bak bir tane atış yaptın ya da yapamadın belki, öldün. Yazık. Çok kötü bir yenilgi. Ha, hiç adam önünde nereye bakıyor? Abi Allah aşkına ya, ben mi yanlış düşünüyorum? Burada herhangi bir kişi mi spotlandı, sen buradaki adam varken sen yukarı baktın? Hani topu atış sektirmeye çalışıyor diyeceğim. O da olamaz yani. Bu nasıl bir mantık? Önüne baksana. Tuhaf. Neyse çık çık çık, boş ver. Yapacak bir şey yok abi. Hadi oğlum hadi. Zaten belli yenileceğimiz arka arkaya. Dur bakalım. altı bin beş yüz şey var. Deneyim kasma var. Onu belki alabiliriz. Alırsak da güzel olur aslında.
Ya zaten kaldı kaç deneyim ya? on beş bin mi? O, öyle bir şey. Serbest deneyimle açmamanızı tavsiye ederim. Bak ha onu da söyleyeyim. Şimdi merak eden soracak arkadaşlar olabilir. Birçok arkadaşımız da tabii videolardan başlıyor. Videoları görüyor, ya ben de oynayayım güzelmiş falan diyor. Sonra şu sistemi kontrol edemiyor. Farkında değil. Ben de ben gerçi eskiden şey için mesela tanklarla çok iyi oynayamıyordum. Yeterince memnun değildim. Mesela şeylerde çok sıkıntı yaşamıştım zamanında. Şu Panterlerde. Bak onu da anlatayım size. Önceden de gerçi söylemiştim de şu Panter serisi benim için tam bir faciaydı oynarken ilk başlarda. Sonra ben bir alıştım Panter'le oynamaya. Zaten tankla oynaya oynaya alışmaya başlıyorsun. Ha bu tank da böyle oynanır aslında diye diye. O zamanlar sadece geçiş yaparken bu deneyimleri çok kullanıyordum. Panter ikide zaten orta tank işi benim için apayrı boyuta gelmişti. Bunu daha çok bu eki şeylerinizi, parçaları açmakta kullanın. Yani bu puanları biriktirmek çok kolay değil. Bir tankı açmak için de harcamak çok mantıklı değil. Ama dediğim gibi işkence yaşatan bir tank varsa ortada, ha, o zaman kullanmak istersen kullan tabii. Oyundan nasıl keyif alıyorsan. Ama şu an kullanmamak gerekiyor. Yani bu on dört bin deneyimi ya da ne kadar kaldıysa işte toplam on beş bin küsür ya da on altı bin küsür, on altı bin yüz civarı. Onu da şimdi hesaplayayım. <laughs> Yok. Onu efendim maçlarla kazanın yani bence. Bir altı bin beş yüz zaten gelme ihtimali var. on beş dakika içinde gelebilir mi? Gerçi yüksek hasar atmamıştım maçın birinde. Gelmez herhalde. Ha, bu maç üç bin dört bin atarsam bir maç daha atma şansım var on beş dakika içinde. Belki o, o altı bin beş yüz de gelir. Üstüne maçtan elde ettiklerimize de çarpan ekledik mi on beş bini çözeriz. Ya bu biraz şey gibi oldu böyle, hani challenge challenge oluyor ya <laughs> videolar. Biraz onun gibi oluyor. Yetiştirmeye çalışıyoruz. Kalan deneyimde. Tüm imkanlar ama seferber olmuş. Orada açmışım şey. yüzde elli açık serbest deneyim katkısı. Aa, normal deneyim katkısı. Serbest deneyim için yüzde yüz aktif etmiş olmam lazım. Deneyimde yüz, yo pardon. Şey para açtım. yüzde elli para desteği açtım. Bir saatlik. Bir de yüzde iki yüz komutan deneyimi açtım. Öyle bir şey. Bu, buraya çok gitmenizi tavsiye etmem bu haritada. Ben ilk başladığım zamanlar hep buraya gidiyordum. Sonra neden yanlış yaptığımı anladım zaman <laughs> diyor. Yok, zaman zaman tabii rakip tanklara falan bakarak da ilerlenebiliyor, gidilebiliyor da. Şimdi bu tank çok fazla buralarda oynayacak bir tank değil. Bak hızlı olmaması da burada yine ortaya çıkıyor. Şimdi şu, şu spotu yedin mi geri çekileceksin. Çünkü burada pusan arkadaşlar olacak ve sana mermi yağdıracaklar. Mümkün değil, oradan canlı çıkamam ben. Hele ki F V var. Affetmez. Tek de alır vallahi. Zaten bu E B R'nin oraya gelmesinin sebebi de o.
O da güzel. Şimdi Obje iki yüz altmış üç yanlış anlamadıysam bizlere söylüyor. Ağır tanklara niye ilerlemediniz diyor. Niye ilerlemediğimizin sebebi az çok buralarda gizli. Yani bu gerçi çok hasar yemedi şimdi ama bir de onun avantajı da var kendisinin. O tankın. Taret avantajı var, eğilmesi falan. Bizim öbür tarafa geçmemiz epey zor olacak bu yüzden. Şu an orayı full kesiyorlar abi. Aa, M yüz üçe bak. Oğlum nereye gidiyorsun? İyi de M yüz üç oraya giderken diğer I S yedi falan niye gitmedi? Bak seyrediyor ha. Oğlum nereye gidiyorsun? Oha. Adam haritadan çıkmak istiyor. Şuna olumlu diyelim de. Hayır, çocuk orada sekiz yüz yetmiş beş can kalmış ve ölme ihtimali şu an yok gibi yani. En azından biri saldırmadığı sürece. Bassanız abi adamın üzerine. Ha, öldü işte. İnanılmaz ya. Şimdi arada ben de kaynayacağım abi. Bu adamlar gitmedi diye olan bize de olacak. Öbür taraf da düşüyor. Biraz biraz sıkıntılı bir şey olacak burada ama bir tane şarjör boşaltırsam gene kârdır bizim için şu anda. Buraya geçemedim. Geçmek istedim ama maalesef şartları oluşturamadık. Ama dur bakalım, yardıma gitmeye çalışacağım şimdi. Bu tankın hep diyorum videonun başından beri en büyük dezavantajı bu. Hızlı değil abi. Çok ağır kalıyor. Ha, tamam ağır tank da o kadar zırhı olan bir ağır tank değil. Ön zırhı mesela facia. Dikkat edin. Dikkat edin. Ruhuna abi bir F V oradan bakıyor bence ama. Neyse, sıkmadı kimse. Ama o spotu yememiz öyle şey değil yani. Tesadüf değil, ben size söyleyeyim de. Hah. Şimdi buna bir palet. Hadi be. Aferin, öldü ne güzel. Aferin oğluma. Aferin sana. Şimdi bir M altmış mı var karşıda? M kırk sekiz var. M kırk sekize karşı burada ilerlersem boşa bir hasar yiyebilir. Oğlum bu adamlar nereden geçiyor? Gel gel böyle gel. Aferin. Heh, aferin sana. Gönder gönder, ikisini daha gönder. Vazgeçtim. <laughs> Şimdi iki mermiyi daha bir boşaltabilseydik. O T on ne yapmaya çalışıyor acaba? Gerçekten soruyorum. Sadece merak ettiğim için soruyorum. Yanlış anlamayın. Ben yardıma gideceğim T on'a şeye karşı. Ama bir tane hasar yersem çok memnun olurum. Fazla hasar yemeyelim. Şu şarjörü boşaltıp geri çekilip bir yükleme yapabilirsem bu maç bizim için güzel olur. Gel bakayım T on.
Ha dur. Ha. Şimdi bu canım kardeşimin dört yüz yetmiş dört canı kaldı. Bir, bir kişi ilgilenebilirse arkadaşlar yolu göstersinler, tarif etsinler. Çıkışlar sağdan. Oğlum bak geliyor adam. Oğlum. Ah be I S yedi. Yani I S yedi. Bostan korkuluğu gibi geziyorsun ha. Neyse bir atış daha yiyeceğiz muhtemelen. Arkadan yemediğim sürece sorun yok. Zaten kayalık varmış da. Bak. Oğlum gelme daha gelme. Git I S yedi vur ya. Yok et onu. Aha. Ne güzel oldu. İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz bir oyun yani. İnsanları anlayabilmek mümkün değil abi. Bizim I S yedi öldü mü yoksa? Ha ölmüş. Oo çok güzel. Daha güzel. Ha M kırk sekiz de geliyor. Abi o, bravo. Böyle adamları hep tebrik ediyorum biliyor musun? on dört canlık bir adama attı. Neden attı biliyor musunuz? Çünkü şu anda en tehlikeli tanklardan biri bak bu. Bu tankı attı, atmayı bilen adam oyunu biliyordur kardeşim. Maçtan sonra bakacağız bu adama. on dört canlı bir adama yaklaşık otuz kırk saniyede yükleyen bir mermiyi atman senin kardeşin bu işi biliyor olmanı gerektiriyor. Ben öyle düşünüyorum <laughs> şahsen. Çünkü o bir şarjörle ben çok rahat tankları temizliyorum. Sadece şunu yapacaktım mesela. Obje iki, bak bunu yaptı ya Obje iki yüz yetmiş yedi. Yanından çıkıp şarjörü boşaltıp bitiriyorsun işini. Tam bir suikastçı. T kırk dokuz da trollüyor yalnız ha. Şimdi hafif tankların böyle bir avantajı var işte. Ağır tank taretini çevirene kadar böyle dolaşıp dolaşıp vuruyor sana. Bu da bu arkadaş da bu arada gayet tecrübeli bir arkadaş belli. Ben mesela bu kadar iyi kontrol edemiyorum. Hafif tankları genelde problem. Adam ölecek şimdi ha. <laughs> Ben böyle derken. <laughs> Ama çok hatalı bence. Orada adamın geldiği belli zaten abi niye? Aha. Aha. Ee, ne olacak şimdi? Oğlum döndür artık. Objede bu arada iki iki çıbık var önünde. Tankla ilgili. Adam oynamış bu tankı yani. Aha. Yak Panzer de sektirdi. Abi burada nasıl bir tablo var ben anlayamıyorum şu anda yani. Gerçekten enteresan bir maç oluyor. Vur vur arkasından vur bak. Ah. T elli dörde arkadan bir vuraydı var ya. Yok ederdi onu. Patlayıcı mermisi çok yüksek hasar veriyor çünkü. Sen vur Yak Panzer. Hadi oğlum. Maç gitti gerçi.
Biz iyi bile direndik ya. <laughs> Başına bakılırsa. Ben daha erken düşeriz dedim ama. Şimdi rakip iki oyuncunun bu Jagdpanzer'i almaması için hiçbir engel yok. Tamamen saldırmalar lazım. Ama ne yapacaklar bakalım. T kırk dokuz şimdi ona sövüyor. Orada Obje iki yüz yetmiş yedi elinden kaçırmaması gerekiyordu. Ne olursa olsun. Maçı zaten kaybettiren nokta oldu. Gitti sektirdi orada adamın dibinde. Ee, biz yalnız ben söyleyeyim size yetiştiremeyeceğiz ha. Onu da söyleyeyim bak. Net. Net abi, ben dedim ya işte video dışında bak bakıyorsun, aa diyorsun çok iyi gidiyor, tamam yetişti bu ama videoya geçtik ve perişan. Hadi öl bakalım sen de. Oğlum hareket etsene, spot yedin lan. Al işte ya. Karşındaki o nereye gidiyor acaba? Karşısındaki tank top dağılımı açısından en berbat tanklardan biri. Çok geç kapanıyor o nişan alma şeyi. Sen hareket etsen belki canını kurtarırdın orada. Bir de atış yaptın. Eğer mürettebata şok etkisini kaldıracak hamle de yapmazsa sen onu çok rahat çözerdin. Nitekim adam da öldü bu arada. F V de gitti. Abi anlam veremiyorsun işte. Yani şu an neler oluyor? Bak. Abi ne yapıyorsun? Neler deniyorsun? Obje iki yüz yetmiş yedi. Ah ah ah. Ah ah ah. Arkadaki de ayrı dert. Çok, evet. Bak hala maçın sonucu belli değil. Jagdpanzer ne yapıyor? Vah vah vah. T elli dörde bak. Ah T elli dört ah. Sen şarjörü boşa attın yani ha. Öbür tarafta obje de öldü. Çok enteresan anlar. Çok enteresan. Bir tane atmış galiba. altı yüz küsür canı vardı. Azaltmış canını. Abi hızını kullanıp yanına geçecektin sen. Arkasına geçecektin. Yani tuhaf. Kazanma ihtimalimiz çok zayıf. Bak rakip takım aşırı derecede saçmalamazsa bu maçı kazandılar. Ama hep birlikte izleyelim bakalım neler olacak. O bir tane attıysa gerisi de var onun. Sen böyle gidiyorsun ama. Ah be abi. Adam da tuhaf gerçekten. Gerçi onda küçük top var değil mi? Evet. O işin o boyutu da var. Bu arkadaşta küçük top var. T elli dört. O da iki yüz kırk, yüz doksan şey kaç yüz seksen mi deliciliği var. Çok berbat bir top aslında ama D P M olarak gayet iyi. altı tane mi beş kaç tane altı tane mi beş tane mi mermisi var onun. Gayet o yönden etkili, güçlü bir top. Ama deliciliği az olduğu için önden değil de yanına falan geçmesi gerekirdi.
Evet. Bu maçtan da çıkmadık. Uzattıkça uzattık. Video ne kadar oldu ya? Şöyle bir bakayım bir. yirmi dört dakika olmuş. Bir an oyun sesi gitmiştir size. W O T'ta böyle oluyor. Kayıt yaparken. Bir maç daha sığdırırız. Benim bu maçtaki deneyimim tahmini bir bin küsür gelir. Ee, yetmedi yani. Varacağı o. Maalesef. Hadi öyle abi, sen de sana zahmet. Çok güzel bir bölüm. Gerçekten tebrik ederiz. Ben şu iki yüz on iki A'ya bakmak istiyorum. üç kişiyi de almış adam. Harbiden tebrik ederim ya. Bir video daha yapalım ama biz. Bence bir video daha yapalım. Şu arkadaşım bir bakayım, merak ettim. Gerçekten on dört canlı olmama rağmen attı. Çok doğru bir hareket. Normal şartlarda atmaması daha mantıklıdır. Ha, tank azaltmak her zaman faydalıdır ama daha yüksek bir hasar verme ihtimalim varken, ki o on dört canımı alamayabilirdi bu arada. Çünkü kayalığın oradaydım. Nereye atacağı belli olmaz. Bir bakalım bu arkadaşa. Ben, aa yok. Tuhaf. Saçmalıktan atmış da olabilir. <laughs> Yok, kırk yedi bin maç için çok düşük. Kişisel reytingi. Ama aferin. Belki de yeni yeni olabilir. Geç daha oyunu. Başkasından da hesap satın alıyorlar galiba. Bu oyunda böyle bir şey yapıyorlar sanki kişiler. Onu da fark etmedim sanmasınlar. Efendim o zaman iki dakika kaldı zaten. Ben bir tane daha basarım. Onu da bir sonraki videoda yaparız. T elli yedi yolculuğumuz devam edecek. Hoşça kalın.